Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Minecraft parodileri şehrini yaptık. Yani biliyorsunuz benim kanalda Minecraft parodileri videosuna benzer çok şey var. Görmüş olduğunuz üzere gerçekten güzel, çok güzel bir şehir oldu arkadaşlar. Hadi şehrimizi gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar artık bu şehirde videolarımızı çekeceğiz. Bakın mesela burası Kerem Komiser'in yeri. Mesela bak Emniyet Müdürlüğü var burada. Polis karakolunun oraya gidelim arkadaşlar şimdi. Mesela burası Kerem Komiser'in odası. Şimdi bir dakika. Şimdi o an ne ara çıktı? Neyse. Zemin kaygan galiba. Bakın arkadaşlar burası hapishane. Buraya suçlu geliyor. Şöyle kapatıyorsunuz. Ama şu anda suç olmadığı için. Aha bakın. Çok iyi yer. Bir aralar gerçekten güzel bir şehir arkadaşlar. Buraya iner çıkarken de çok, çok hızlı çıkıyorlar. Burası nereye gidiyor lan? Oha. Arkadaşlar o kadar uzun ki. Yani görmüş olduğunuz üzere şehir böyle. Valla. Aa. Bu fakirin evi değil mi? Girelim şöyle. Ama zilleri koymamışlar ya. Zil olması lazım da. Niye giremem ben? İkisini aç. Heh. Aa evet. Burası Minecraft bir dakika. Burası fakirin olduğu ev. Evet evet burasını biliyorum. Vay canına. Gerçekten çok güzel ya. Bura duş alma yeri mi? Allah Allah. Anlamadım arkadaşlar, açtım ama su gelmedi. Aa bilgisayar arkadaşlar. Ne oluyor ki bu tuşa basınca? Ben de anlamadım. Aha. Arkadaşlar ondan sonra bir aşağı inelim zenginlerine. Arkadaşlar canım gitmiyor bu arada şeyde olduğum için. Bu ne lan? Lan burası tuzak mı? Bekle bekle. Tuzak olabilir arkadaşlar. Ha, yok tuzak değilmiş.
Gerçekten güzel yani ya. Ben bayağı sevdim. Evet arkadaşlar, şehir gezimiz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten ben çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şehir oldu yani. Ne bileyim, bayağı güzel arkadaşlar yani ben çok sevdim. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Onu bana söyleyin, ben de sevmezseniz başka bir şehir yapabilirim arkadaşlar. Ya da hiç şehir yapmam. Eski zamanlardaki gibi şey yaparım yani. Normal videolarıma devam edelim. Yani yine videolar çekeceğim de bu şehirde çekeceğim arkadaşlar. Yani isterseniz öyle, isterseniz şehirsiz, isterseniz başka şehirle. Yani isterseniz başka şehirde de yapabilirim. Siz karar vereceksiniz ona arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.